Merhaba değerli izleyenler. Bugün 4 Şubat 2025 Salı. Ben Deniz Ecem Toplar, dış bakışla karşınızdayım efendim. Ankara bir dizi diplomasi trafiğine ev sahipliği yapıyor efendim. Şimdi özellikle geçtiğimiz dakikalarda önemli bir misafir ağırlandı. Mısır Dışişleri Göç ve Yurtdışı Mısırlılar Bakanı Bedir Abdulati Ankara'da ve kendisiyle bir ortak basın toplantısı gerçekleşti efendim. O gerçekleşen ortak basın toplantısında ana gündemlerse Gazze ve onun yanı sıra Suriye başlıklarıydı. İki önemli manşet. Bu bağlamda Suriye'de yeniden inşa ve ihya süreci elbette ki konuşuldu ve bunun yanı sıra Gazze'ye dair Donald Trump'ın öngörüleri sert eleştirildi. Bakan Fidan dedi ki bu tarih bilmemezlikten kaynaklanıyor. Ciddi de bir ifade. Hepsinin daha fazlasını değerlendireceğiz. Şimdi bunun yanı sıra efendim sadece Mısır'dan değil bugün Suriye'den de Ankara'ya tarihi bir ziyaret gerçekleşiyor. Suriye Geçici Hükümeti'nin Devlet Başkanı Ahmet Eşşara bugün Ankara'da olacak efendim. Hatırlayacaksınız Ahmet Şara hafta sonu Suudi Arabistan'a gitmişti. Devlet başkanı olarak ilk resmi ziyaretini o noktaya gerçekleştirmişti. İşte Suudi Arabistan ziyareti de diğer Arap ülkeleriyle ilişkilerin geliştirilmesinde kilit bir ülke konumunda. Bunun nedeni sorgulanmıştı. Uluslararası kamuoyunda neden ilk ziyaret Suudi Arabistan'a soruları sorulmuştu. Birinci önemi elbette ki Ahmet Şara'nın doğduğu yer, ana yurdu diyebileceğimiz noktalardan biri ve diğer yandan da yine Suudi Arabistan'ın dediğim gibi bir kilit ülke konumunda olması, Arap ülkeleriyle ilişkilerin geliştirilmesi noktasında. Bu de temel sebeplerin aslında ikisini oluşturuyor diyebiliriz. Bir diğer yandan Türkiye'nin Suriye'nin yeniden inşası ve ülkenin kalkınmasına vereceği destek bugün Ankara'da gerçekleşecek görüşmede de en önemli manşetlerden biri olacak. Bir diğer önemli konuysa terör örgütü PKK-YPG'nin tasfiye edilmesi ve Fırat'ın doğusu nezdinde atılacak adımlar bu bağlamda önemli olacak efendim. Bir diğer önemli manşet aslında yine bir terör varlığı ve yarattığı risk ki batılı ülkelerin terör örgütü YPG PKK'ya verdiği asıl destek işte DAEŞ'le mücadele kapsamında veriliyor. DAEŞ'in tekrar bir güvenlik riski haline gelmemesi için atılacak müşterek adımlarda yine Suriye yönetimiyle görüşmelerde ele alınacak efendim. Önemli başlıklardan birini dediğim gibi Suriye'deki, aslında Türkiye'de bulunan Suriyelilerin evlerine gönüllü, onurlu dönüşlerinin oluşturulması da bekleniyor. Bu manşette bir diğer önemli başlık efendim. Ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Suriye Devlet Başkanı'nı saatler 17'yi gösterdiğinde Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde resmi törenle karşılayacak. Ardından baş başa ve heyetler arası görüşmenin ardından çalışma yemeğinde bir araya gelinecek ve görüşmelerin ardındansa ortak basın toplantısında iki ismin dünya kamuoyuna seslenmesi bekleniyor. Dünyanın ilgisi büyük. Bugünkü ziyaretten beklentiler yüksek. Şimdi öte yandan yarın da Almanya'dan önemli bir ziyaretçi var. Aslında tüm bu ziyaretçi trafiğine baktığımızda işte Mısır'la başladı, Suriye'yle devam ediyor. Yarın da Almanya'dan olacak. Şimdi Almanya'da yine Suriye ve Gazze eksenli geliyor efendim. Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier yarın Ankara'da olacak. Biliyorsunuz ki Almanya biraz iç politikada krizli bir süreçten geliyor. Şubat ayı sonunda bir seçime gidiyor. Erken seçim söz konusu. Aşırı sağın yükselişi gündemde. Böylesi krizli bir ortamda şimdi Türkiye ziyareti de tartışıldı ama bölge ziyareti kapsamında geldiğini aktarabiliriz. Önce Suudi Arabistan'a gitti. Ardından Ürdün'de ve yarın burada olacak efendim. Son durağı burası. Çünkü özellikle erken seçimin sebeplerinden biri, yani aşırı sağcı liderlerin özellikle bunu kamuoyuna taşıması dolayısıyla Almanya'da asıl odak göç politikası ve göçmenlerin gönderilmesi meselesini önceliyorlar. Tam da bu sebeple Almanya ile Steinmeier ve Erdoğan arasında gerçekleşecek o görüşmede göç politikası da önemli başlıklardan birisi olacak. Efendim başlayalım, hepsini ve daha fazlasını değerlendirelim.
Efendim Dış Bakış'a hoş geldiniz. Önemli manşetlerimiz var elbette ki. Bugün, yarın önemli diplomasi trafiğine sahne olacak Ankara. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir dizi ziyaretçisi var. Hepsini daha fazlasını değerlendirelim. Değerli bir konuğum var. Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Saynur Derman Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ecem Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Haftanız güzel geçsin.
Jeneriğiniz de çok güzelmiş bu arada. Şimdi gördüm.
Teşekkür ediyorum.
<laughs>
Ben de size bayıldım. Var olun değerli hocam. Şimdi dakikalar önce ekranlarınıza getirdik. Şimdi Mısır'la bu diplomasi trafiği çok ciddi önem taşıyor. Özellikle de geçtiğimiz yıl Sayın Cumhurbaşkanı'nın işte 14 Şubat önemli bir tarihti. Önce Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti. Ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan Mısır'a yani 13 yıl aradan sonra bir ziyaret gerçekleştirdi. Hele de gerçekleştiği atmosfer Gazze'de o savaşın tırmandığı bir dönemde Mısır Dışişleri Bakanı da bu diplomasi trafiğine işaret etti. Lider diplomasisine işaret etti. Önümüzdeki yılda yine yüksek düzeyli konsey toplantısının da Kahire'de gerçekleşeceğini duyurdu. Ama iki liderin yine ajandası yoğun. Değerli hocam, şimdi manşete bakıyorum. Özellikle Gazze odaklı başlayalım istiyorum. Birazdan da Ahmet Eşşara'nın ziyaretine gelelim ama en güncelden başlayarak gidelim istiyorum. Şimdi geniş çaplı bir konferans düzenlemeyi planlıyoruz dedi. Bu konuda Mısır olacak, Gazze olacağını söyledi. Şimdi bu toplantıya katılım hangi ülkelerden olur? Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu Gazze'deki asıl mesele başladıktan sonra, saldırılar başladıktan sonra uluslararası bir konferans önerisi olmuştu. Ancak o dönem aslında bir garantörlük teklifi de söz konusuydu Türkiye'nin. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın önerisiydi. Türkiye bu konuda çok yoğun bir çaba sarf etmişti ama uluslararası kamuoyu buna kulaklarını tıkadı. Şimdi geldiğimiz nokta, aradan geçmiş 15 ay, katliam dediğimiz zaman 50 binden fazla kişi hayatını kaybetmiş, 10 binden fazla kişi hala kayıp ve daha 16. ayında muhtemeldir ki düzenlenebilecek. Bunun sizce kapsamı nasıl olacak? Yani Amerika Birleşik Devletleri mesela katılımcı olacak mı? Sadece bölge ülkeleriyle mi sınırlı kalır sizce?
Şimdi Ecem Hanım, eğer bölge ülkeleriyle sınırlı kalırsa zaten hiçbir yere varılmaz. Şimdi biliyorsunuz Gazze'nin yeniden inşa süreci var. Ve aynı zamanda Gazze'deki halkın özellikle şuna dikkat çekmek istiyorum. Gazze'li kavramı kullanılmaya başladı. Yani sanki Filistin halkı yok sayılıyor. Yani bugüne kadar Filistin devleti vardı biliyorsunuz, İsrail 1948'de kuruldu ve orada aslında iki devlet temelinde tanınmak isteniyordu. Ama şimdi baktığımız zaman Gazze halkı, yani Filistin halkı görmezden geliniyor. Ve şimdi ben sabah haberlerini izledim.
Daha da kötü bir durum var. İsrail'e bugün kongreden destek gelecek. Yani askeri destek. Hatta Sayın Fidan'ın bugün Sayın Hakan Fidan'ın açıklaması çok önemli olduğunu, dikkat çekici olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle Trump'ın önerisi.
Çünkü savaşın yeniden çıkabileceğini söylüyor. Bu bir savaş değil zaten Ecem Hanım. Çünkü burada bir halka saldırı var. Yani silahsız bir halka 7 Ekim olaylarından beri biz bunu görüyoruz. Yani masum bir halkın bir soykırım, uluslararası hukukun tamamen çiğnendiği, topraklarının gasp edildiği, bunun yanı sıra çoğunluğu çocuklardan oluşan 50 bine yakın insanın yok edildiği ve var olanların da rehineleri görüyorsunuz. Yani rehineler 15 rehine ülkemize geliyor. Türkiye zaten sonuna kadar bu desteği sürdürecektir. Bunun hem bizim tarihi bir misyonumuz var orada, hem de insani boyutu var, hem de diplomaside Türkiye'nin öncülüğü var. Yani bunlar çok önemli. Buna kimsenin söz söylemeye hakkı yok.
Kesinlikle.
Ancak şöyle bir durum var. Şimdi Türkiye'nin buradaki gösterdiği hassasiyeti maalesef uluslararası toplum göstermiyor. Hala Netanyahu üst düzey, işte bakın Trump demin törenini de yaptı. Artık resmen devlet başkanlığı sıfatıyla yer alıyor. Netanyahu ile görüşmeler yapılıyor. Netanyahu üst düzey ağırlanır. Yani çünkü değişen bir şey olmaz. Netanyahu değiştirse de fark etmez. İsrail emelleri sürüyor ve bugün benim sabah istediğim haberlerde Batı Şeria konusu geçiyor. Batı Şeria'nın İsrail'in egemenliğinde olup olamayacağı konusu. Bu çok tehlikeli çünkü aslında Hamas'ın özellikle bu rehine olayından sonra özellikle İsrail'in dile getirdiği konu Gazze üzerindeyken olay Batı Şeria'ya yansıdı. Şu an İsrail'de tamamen İsrail'in görmezden geldiği bir Filistin yönetimi var. Sanki burada yok. Yani aynı şey aslında Filistin Kurtuluş Örgütü döneminde, Yaser Arafat döneminde çok yaşanmıştı. Yani ben o yılları çok iyi bildiğim için <laughs> eski bir hocayım tabii. Yani o yılları şimdi gözümün önüne geldi. Çünkü hakikaten bu olacak şey değil. Yani şu an Filistin devleti yok sayılıyor. Ve Gazze'nin yeniden inşa sürecinde Filistin halkını tamamen dışlayıcı. Ben bunu çok tehlikeli buluyorum. Yani Türkiye'nin buna Sayın Fidan'ın açıklamalarından, Sayın Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Bahçeli'nin açıklamalarından ben zaten bunun olmayacağı yönünde intibam var. Yani Türkiye bunun için elinden geleni yapacaktır. Ama burada uluslararası toplum deyince maalesef hani o Almanya'dan, Fransa'dan desteği beklemeyelim. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'nden. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Gazze olarak düşünüyor olayı. Gazze'nin petrol bakımından önemi, Gazze'nin su bakımından önemi, jeopolitik önemi, İsrail'e alan açılması, İsrail'in 67 sınırlarına geri dönmediği, tam tersine İsrail'in yayılmacı olarak hatta bundan sonraki süreçte Lübnan ve belki de Suriye'nin bir kısmını biliyorsunuz neydi? Suriye'nin hatırlayalım, Suriye'den Golan Tepeleri, Mısır'dan Sina Yarımadası'nı almak istiyordu ve Gazze'de bu Batı Şeria konusu çok önemliydi. Yani bu konu aslında böyle olursa Gazze'de istikrar kalmaz. Keza aynı konu Suriye için de var. Bakın Suriye'nin yeniden inşa süreci için 400 milyar dolara ihtiyaç var ve bunu uluslararası toplum, von der Leyen geldi, birçok Rutte, hiçbir şekilde bu konu geçmiyor. Çok düşük şekilde ücretler, paralar söyleniyor. Onlarla buranın inşası tamamlanamaz.
Mümkün değil.
Yani Türkiye'ye burada çok büyük bir iş düşüyor.
Bir de değerli hocam, yani yanlış bilmiyorsam hani özellikle taradığım zaman da hani bunu görüyorum.
Bence
Katar'ın da 2 yıl boyunca hani bildiğiniz üzere, yani sizin de ifade ettiğiniz gibi Suriye'nin şu anda kasası boş. Katar'ın da 2 yıl boyunca hani bu bürokratik temele de destek olmak için devlet memurlarının maaşını ödeyeceği yönünde de bilgiler var ki Katar Emiri'nin, El Thani'nin de gerçekleştirdiği ziyaret bu bağlamda büyük önem taşıyor.
boş.
İlk lider olarak ziyaret etmişti Suriye'yi geçtiğimiz günlerde.
Şimdi Katar önemli çünkü Katar'a biliyorsunuz bir ambargo süreci uygulanmıştı uzun bir dönem. Bu dönemde Türkiye Katar'ı destekledi. Yani şu an tabii ki Katar'ın artık Türkiye ile çok hani başka ülkelerle de artık görüşmelere başlandı ama Katar burada artık bir nasıl diyeyim hani eskiden Mısırsız barış olmaz deniyordu yani Mısır daha çok böyle arabulucu oluyordu.
Tabii.
Şimdi aynı rolü sanki Türkiye üstlendi ve Katar'da bu durumda katalizör görevi görüyor. Yani bu artık ülkelere destek açısından Katar olmazsa olmaz bir ülke konumunda. Zaten Körfez ülkeleri çok önemli. Yani sadece Katar olarak düşünmeyelim. Birleşik Arap Emirliği, Suudi Arabistan, bunlar eğer bu ülkeler destekleyecekse yani Suriye'nin yeniden inşa sürecinde eğer bir destek gerekecekse bu ülkeler çok önemli katkı sağlayıcı ülkeler. Ekonomik açıdan petrol ülkeleri, Körfez ülkeleri. Yani Yemen'de yaşanan durumun burada yaşanmasını istemiyoruz. Yemen'de biliyorsunuz dakikada çocuklar ölüyor. Yemen bir maalesef kargaşık bir yere geldi. Lübnan keza öyle. Lübnan eskiden Beyrut Doğu'nun Paris'i konumundaydı. Şu an Lübnan'a saldırılar var. Keza Suriye çok mezhepli, çok topluluklu, birçok topluluğun yaşadığı bir yerken şu an özellikle YPG, PYD'nin yayılım alanı olarak gelişti. Hatta bundan sonraki süreçte devlet sürecinde SDG'nin yer alacağı, yani Suriye Demokratik Güçleri olarak bunu Amerika'da destekliyor zaten. Böyle olursa bu Ecem Hanım çok tehlikeli bir durum. Yani Türkiye yanı başımızda bir terörün parçası olan bir unsurların Suriye'nin yeni devlet temelinde yer alması. Bunu istemeyiz. Çünkü bizim ülkemizde eğitim gören, benim de hatta öğrencilerim olan birçok öğrenci var ve bunların birçoğu diplomat olarak veya siyasi olarak yer alıyorlar ve böyle bir durumda Türkiye'nin hakikaten yanı başımızda komşu Türkiye'ye dost bir Suriye yaratılması bu açıdan çok önemli görüyorum. Yani bu bakıma Türkiye'nin önemi hakikaten Batı da bunu anlamış durumda. Fakat Amerika'nın devreye girmesi ve buradaki terör örgütlerine destek sağlanması Gerçekten çok istenilen bir durum değil Ecem Hanım. Yani hem Suriye hem İsrail açısından bakıyorum ben, yani Filistin açısından bakıyorum meseleye. İsrail'in eğer bu yayılmacılığı durdurulamazsa bütün bu yapılan anlaşmaların falan çok bir anlamı kalmayacak. Yani öncelikle Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'e savaş bütçesi olarak yatırımlarını kesmesi gerekiyor. Bu yapılmadığı takdirde İsrail yeniden Sayın Fidan'ın az önce yani bugün de değindiği çok önemli bir toplantı bu. Yani Mısır'ın devlet üst düzey yetkililerin gelmesi, Mısır'la yeniden temasların başlaması, hatta yüksek üst düzey işbirliği toplantılarının yapılması bence çok önemli.
Kesinlikle.
Türkiye'ye gelmeleri de bence çok önemli. Ve zaten Ahmet Eşşara'nın da Türkiye'ye gelmesini ben çok önemli buluyorum. Ha dediniz ya neden Suudi Arabistan'a gitti? Tabii ki o Suudi Arabistan hem ekonomik olarak da destekleyecek ülkelerden, bir de dediğiniz gibi kendi memleketi. Ama bunun yanı sıra
Ve aynı zamanda hocam, değerli hocam, kilit ülke değil mi? Yani baktığınız zaman Arap coğrafyası, Arap Ligi içerisindeki pek çok ülkenin hani Suudi Arabistan'dan onay alarak bu konjonktürel yapıya da destek vermesi gibi bir durum söz konusu oldu.
çok doğru.
İşte önce Suudi Arabistan'la temasa geçti Suriye yönetimi, ardından Bahreyn, Kuveyt, Katar peşi sıra geldi aslına bakarsanız, ya da Birleşik Arap Emirlikleri'ni tabii ki buna ekleyelim. Yani Suudi Arabistan onay vermeseydi böyle bir şey belki de daha zaman alırdı gibi bir tablo var.
Evet, yani Suudi Arabistan'ın desteklemesi tabii burada önemli. Fakat bunun için görüşmeler yapıldı İslam Birliği Teşkilatı olarak. Şimdi biz Filistin meselesinde şunu gördük. Maalesef bir Avrupa Birliği örgütlenmesi veya askeri teşkilat olarak Kuzey Atlantik Paktı, NATO örgütlenmesi bu Orta Doğu ülkelerinde pek yok. Oysa ki Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirliği, ben de gittim bu ülkelere. Yani bunların ekonomik gücü de var. Yani şu an petrol zengin ülkeler dediğimiz ve mesela 1973 OPEC krizini hatırlarsak o dönemde gösterilen dayanışma yani veya o Arap-İsrail savaşlarının yaşandığı dönemde şimdi artık bölgede yok. Bunun en büyük sonuçları şu anki yansımalar. Eğer tabii ki o ülkeler destek olsaydı veya belirli bir tavır koysalardı bugün Gazze'de bu facia yaşanmayacaktı diye düşünüyorum. Çünkü artık Aramco kurulduğundan beri biliyorsunuz bu petrol ülkeleri Amerika'nın yörüngesinde. Keza Avrupa ülkeleri de her ne kadar Trump'ın şu an uluslararası örgütlere bakış açısı tabii çok farklı olsa da yine de NATO'nun en etkin gücü olarak özellikle bakın Almanya'da belki bir erken seçim, Almanya'da çok şeyler değişeceğini düşünüyorum.
İşte değerli hocam, tam da böyle bir ortamda Steinmeier tekrar Türkiye'ye geliyor.
Çok farklı olay insanlar
Geçtiğimiz Nisan ayında gelmişti. Şimdi erken seçimin nedenlerinden biri de işte aşırı sağın yükselişi ki Elon Musk adını çok konuştuk.
Elon Musk'ın Almanya'da aşırı sağ verdiği destek eleştirildi ve Steinmeier'ın da göç politikası eksenli geldiği de konuşuluyor. Özellikle Suriye politikaları bağlamında. Yani Türkiye'ye bir yük yüklemek mi amaçlanıyor? Ve Ürdün de elbette ki elbette yani Türkiye bunu hep misafir olarak gördü Suriyelileri. Ama şimdi orada istikrarın sağlanmaya başlandığı bir süreçten geçiliyor. Hani önümüzdeki 3-4 yıllık plan dahilinde peyderpey Suriyelilerin dönüşlerinin de hızlanması amaçlanırken Almanya farklı bir planlama, farklı bir ajandayla mı geliyor?
Şimdi Merkel döneminde bu göçmenlerle ilgili çok büyük sıkıntılar olmuştu. Keza hatırlarsak İngiltere'de de benzer durumda olmuştu. Hatta Merkel'in en zor durumda kaldığı sorunlardan biri buydu. Bir de bu Rusya-Ukrayna savaşından sonra Ukraynalıların Almanya'daki istihdamı, hatta Avrupa'daki istihdamların neredeyse diğer göçmenlerle mukayese edildiğinde neredeyse vatandaş seviyesinde tam destek sağlanması Almanya'nın ekonomisine çok büyük bir darbe oldu. Yani keza şu Covid dönem sonrası ve Mavi Akım diyorum çok pardon, Kuzey Akım 2 anlaşmalarının iptalinden sonraki enerji anlaşmalarının iptali ve bu noktada bu Avrupa ülkelerinde, yani batılı ülkelerde enerji krizlerinin yaşanması çok büyük sıkıntılara neden oldu. Aslında Avrupa ülkeleri kendi içerisinde zor durumda. Hatta bize bir hocamız derdi, bütün birlikler dağılır, Sovyetler Birliği dağılırsa Avrupa Birliği de dağılır. O noktada olmasa da şu an Avrupa Birliği zor durumda.
Çok çalkantılı bir süreç.
Keza NATO içerisinde bakın Amerika Birleşik Devletleri %5'e çıkardı oyunu. Yani artık bu devletlerden aldığı destek, yani ben dedi artık bunu bu devletlerin de işe katılması lazım. Keza ben bugün duydum, vergileri artırıyormuş. Çin'e olan işte başka şeyleri %60'lı %100'lere çıkarmış.
Çin, Kanada ve Meksika'ya arttırdı.
Kanada, evet Kanada.
Ama bir de hocam belki yani AB tarihinde bir ilk gerçekleşiyor. Savunma toplantısı yapacak. Özellikle bir önceki Trump dönemini anımsıyorum. Macron'un ifadesi NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti demek olmuştu. Şimdi ise geldiğimiz aşama itibariyle yine bir Trump'a hazırlık yapıyor gibi görünüyor Avrupa Birliği ve Kanada'nın da AB nezdinde katılması gibi bir plan da söz konusu şu an.
Evet, kendi yakın çevresinde de artık kontrolünü kazanmak istiyor ve aslında yaptığı açıklama da çok düşündürücü. Çünkü dedi ki Trump, ben dedi geldiğimden beri bütün devlet sırlarını ifşa edeceğim. Kennedy'nin suikasti dahil. Bu çok önemli bir konu. Yani Amerika'nın bugüne kadar biliyorsunuz kapalı kutudur. İstihbarat örgütleri yapılanlar, bir takım olaylar. Hatta bu WikiLeaks belgeleri bile çok konuşulmuştu. Çok kişi bunlardan rahatsız oldu. Burada bir şeffaflığa gidilirse tabii bunun özellikle o ülkeler üzerinde de çok etkisi var. Küba krizi yaşandığı dönemde birçok olaylar olmuştu hatırlarsak. Bunların Amerika'nın kendi geçmişiyle hani Almanya'nın yaşadığı geçmiş gibi yüzleşmesi söz konusu. Ama bunun yanı sıra diyor ki Ben diyor artık Amerika'nın bu sınırlarından memnun değilim. Amerika yayılabilir bu süreçte. Hem aslında çelişki de var. Çünkü ilk söylemleri, seçim söylemleri barışı getireceğim. Barış yanlısı bir Amerika olacak. İçimizde kalkınmaya gideceğiz denmişti. Şimdi ise tam tersi Grönland, Panama, Kanada dahil kendi yakın çevresinde bir genişlemeye gitmesi ve bu vergilerin arttırılması, özellikle Çin'in tam rakip olarak görülmesi. Zaten Çin rakipti. Bunun yanı sıra Orta Doğu politikalarında bence çok daha farklı bir noktaya gidecek.
Peki.
Fakat şurada önemli olan yine İsrail'in önemi. Yani İsrail burada Amerika Birleşik Devletleri için birinci öncelik konumunda diye düşünüyorum.
Zaten siz de ifade ettiniz. Bugün Netanyahu'yla Trump Beyaz Saray'da bir araya gelecek. Hem verilecek destek hem de aynı zamanda Suriye yönünde alınacak kararlar, bir dizi karar alınacağı bekleniyor. Önemli olacak ama orta pencerede değerli izleyenler görüyorsunuz. Havalimanından, Esenboğa Havalimanı'ndan çıkış geçtiğimiz dakikalarda yapıldı. Ahmet Eşşara, Suriye Devlet Başkanı, burada Ankara'da önümüzdeki saatlerde, saatler 17'yi gösterdiğinde de Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde resmi törenle Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından karşılanacak efendim. Önce baş başa heyetler arası görüşme, ardından da yine çalışma yemeğinde bir araya gelmelerini bekliyoruz ve ortak basın toplantısıyla da Suriye Devlet Başkanı'nın ziyareti sonlanacak. Değerli hocam, bir savunma alanında bir anlaşma beklentisi sizce söz konusu mu? Türkiye'nin orada daimi üslerinin bulunması gibi bir seçenek gündeme taşınmaya çalışılıyor. Bunun bir gerçeklik payı var mıdır sizce? Bugün öyle bir karar görür müyüz yoksa ileriki aşamada görmek için bir zemin mi oturur?
Şimdi şöyle, biliyorsunuz Rusya'nın Lazkiye bölgesinde üsleri vardı. İki adet üssü, Hmeymim ve Tarsus üssü. Bunlar Rusya için çok önemli. Şimdi bu üslerin Libya'ya kaydırıldığı, yani özellikle buradaki Amerikan üsleri, çünkü bu Davut Koridoru dediğimiz bölge ve İsrail'in bölgedeki yapılanması, diğer tarafta Suriye'yi bölünmüş bir bölge olarak görelim. Ama Türkiye bunu asla istemiyor. Çünkü toprak bütünlüğü sağlanmış bir ülke olmazsa, biliyorsunuz Irak sınırı çizilirken Ankara Antlaşması'nda da böyle bir madde var. Eğer Irak'ın toprak bütünlüğü bozulursa Türkiye Musul ve Kerkük üzerinde hak iddia edebilecek. Bu çok önemli. Yani Türkiye toprak bütünlüğüne önem veren bir ülke konumunda. Şimdi hal böyleyken Türkiye'nin, siz dediniz mesela Kıbrıs nasıl bizim için? Kıbrıs'ta biz garantör devletiz. Keza Suriye'de bizim güney komşumuz ve aynı zamanda bu M4 dediğimiz otoyolu bölgesindeki bizim yıllardan beri bu 2016'da özellikle Soçi mutabakatı yapıldı Rusya'yla.
Münbiç bölgesi, bu tamamen terörden temizlenmesini istedik ama bu gerçekleşmedi. Yani dolayısıyla Türkiye'nin burada yapacağı olası bir operasyon veya bundan sonraki süreçte Türkiye'nin özellikle Suriye'nin herhangi bir siyasi politikasında söz söyleyici olmak değil de kendi güvenliğini ve Suriye'nin yeni inşası, yani Türkiye'nin Suriye'nin yeni oluşumuna desteği kapsamında bu üssü düşünmek lazım. Yoksa Amerika'nın gibi, Amerika Birleşik Devletleri'nin gibi yayılmacı, hani bugün Irak'ta ve birçok yerde Amerika'nın çok fazla ülkede üsleri var. Bu konumda değil, yani Türkiye'nin oradaki bulunması kendi bölgesel güvenliği, Suriye'nin özellikle bölünmüşlüğünün önüne geçmek ve Türkiye'nin özellikle bu BK sorunu dediğimiz terörize güçler, terörize unsurlardan tamamen arınması amaçlıdır. Mutlaka bunlar da konuşulacaktır. Çünkü Ahmet Eşşara'nın Türkiye'ye gelmesi bu açıdan çok önemli. Çünkü geçici hükümetin 2012'den beri kullanılan anayasanın iptali, yeni anayasa sürecine kadar Ahmet Eşşara'nın bundan sonra Cumhurbaşkanı olduğunu biliyoruz. Resmi bir yetki sıfatıyla geliyor. Zaten bizim üslerim, oradaki elçiliğimizin açılması, Sayın Fidan'ın, pardon, hem Sayın Kalın'ın oraya gitmesi, bunlar önemli diye düşünüyorum.
Peki. Değerli hocam, çok teşekkür ediyorum katkılarınız için. Süremizin sonuna geldik. Var olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Var olun hocam. Değerli izleyenler, bugün dediğimiz gibi Ankara açısından önemli bir gün. Diplomasi trafiği yoğun bir şekilde devam ediyor. Bizler de yarın yapacağımız yayınlarda yine tüm detaylarıyla Suriye görüşmesinin arka planını konuşuyor, değerlendiriyor olacağız. Benden sonra yayını Cem Açıkgöz gündemle devralacak. Sağlıcakla kalın efendim.